Renault Total ve Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği'nin düzenlediği Herkes İçin Güvenlik Uluslararası Afiş Yarışması Türkiye finali İstanbul'da yapıldı. Bu yıl 9. kez gerçekleştirilen yarışmanın Türkiye birincisi Özel İzmir Efes Koleji'nin 3A şubesi oldu. Öğrencilerin Türkiye'yi Fransa'da temsil edecekleri afişin sloganı ise çarpıcı bir soruna ve sonuçlarına dikkat çekiyordu. Emniyet kemeri engel değil, engelli olmamak içindir. Yarışmaya yol güvenliği eğitiminde Türkiye'nin en uzun soluklu kurumsal sosyal sorumluluk projesi olan Sokakta İlk Adımlar'dan yararlanan öğrenciler katılabiliyordu. Ana teması okula güvenlik içinde gidelim olan yarışmaya toplam 745 afiş katıldı. Türkiye birincisi öğrenciler 27-29 Mayıs tarihlerinde Fransa'da Renault tarafından konuk edilecek ve Paris'te Euro Disneyland'de düzenlenecek olan Uluslararası Herkes İçin Güvenlik Buluşması'nda Türkiye'yi temsil edecekler. İstanbul'da düzenlenen ödül töreninde konuşan Renault Mayıs Genel Müdürü İbrahim Aybar, çocukların trafikte büyüklerden daha çok risk ve tehditle karşı karşıya olduklarını vurguladı.
Trafik kazalarına karşı gayet bilinçli ve sorumluluk sahibi olarak inşa etmeye başlayacaklar. Beni bu heyecanlandırıyor çünkü işte yıllardır trafik konularının içindeyiz. Yıllardır trafik kazaları nasıl çözülür diye kafa patlatıyoruz. Çeşitli şeyler oluyor ama sonuç ortada. Ha o zaman artık bu işi temelden ta en olması gereken yaştan başlayarak çözmek lazım. Ve işte 800 bin öğrenci, 9 yıllık proje, önümüzdeki yıl 1 milyon, her sene devam edebilecek ve bu konuda hiçbir zaman heyecanımızı kaybetmeyeceğimiz bir sosyal sorumluluk konusu. Onun için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Böylece belki bilemiyoruz ama onları, yüzleri, binleri bu trafik kazalarında kaybetmenin önüne geçiyoruz. Zaten bu bile en büyük ödül.
Ben yıllarca bu trafik hizmetlerinde çalışmış bir insanım. Özellikle de trafik sloganları konusunda çocuklarımızın inanılmaz bir yaratıcılığı var. Trafik haftaları düzenlerken zaman zaman yeni sloganlara ihtiyacımız olduğunda ben hemen arkadaşlarıma bir okula gidin, oradaki bir sınıf hocamızla görüşün. O çocuklara bir ödev versin, o çocuklar ödevlerini en iyi şekilde yaparlar ve bizim aradığımız en iyi sloganı bulurlar derdim. Bu bakımdan çocuklarımızın yaratıcılığına hayranımdır. Onları da kutluyorum. Gerçekten sloganlara baktığınız zaman çok anlamlı, çok kapsamlı, yol gösterici sloganlar var. Çocuklarımızı da kutluyorum.